Merhaba arkadaşlar. Ekmek alırken ve tüketirken dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var. Bunları biliyor musunuz? Ekmeği gözümüzle seçmeli, eldiven takarak almalı. Ekmeği alırken paketlenmiş ekmekleri tercih etmeli. Fazla gelen ekmekleri çöpe değil, bayat ekmek kutularına atmalıyız. Haydi şimdi gelin bunların görsellerine bakalım.
ArkadaşımToprak projesindeki öğrenciler olarak bilinçli bir tüketici, sağlıklı bireyler olmak için tüm videolarımızı dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyoruz.
Ama babacığım, sen yanlış yapıyorsun.
Ne yapıyorum oğlum?
Ekmeği elinle çekmemelisin. Gözünle yapmalısın.
Gözümle mi seçmem lazım?
Hı?
Hmm, peki ona dikkat ederim bundan sonra oğlum. Teşekkür ederim. Tamam.
Cahit amca, ne yapıyorsun? Orada eldivenler var. Ekmeği eldivenle almalısın.
Haklısın, teşekkür ederim.
Ekmekler paketlenmiş olmalı. Lütfen ekmeklere dokunmayın.
Niçin?
Ek- hastalık var. Ekmeklere dokunmadan alın.
Teşekkür ederim.
Bayat ekmeklerimizi bayat ekmek toplama kutularına atmalıyız. Anne dur, ne yapıyorsun?
Ekmeğimiz bayatlamış Elifciğim, yemeyiz artık, çöpe atacağım.
Atmayalım. Ziyan olmasın. Onu balkonun önüne koyalım. Kuşlar yesin. Hem belki yanına su da